Ben bu sunumda sizlerle küçük hücreli dışı akciğer kanserinde güncel tedavi yaklaşımları ve akciğer kanseri ile ilgili epidemiyolojik verileri paylaşmaya çalışacağım. Konuşmamın ilk bölümünde epidemiyoloji, genel terimler ve epidermal growth faktör reseptörü ile ilgili bilgi sunumunda bulunacağım. Akciğer kanserleri tüm dünyada en sık görülen, özellikle erkekler arasında en sık görülen kanserlerden bir tanesi. Bununla birlikte aynı zamanda kanser nedeniyle ölümler arasında da en sık görülen kanser olma özelliğini taşıyor. Özellikle de gelişmiş ülkelerde bu sıklığın çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri verileri göz önüne alındığında akciğer kanseri prostat kanserinden sonra en sık görülen ikinci kanser olma özelliğini taşıyor. Özellikle erkeklerde sıklığı %14'lere kadar varıyor. Kadınlarda da son zamanlarda insidanstaki artışla birlikte gene akciğer kanseri meme kanserinden sonra en sık görülen ikinci kanser olduğunu hepimiz biliyoruz. Ölümler dikkate alındığında erkeklerde ve kadınlarda kanser nedeniyle ölümler arasında en sık görülen hastalık gene akciğer kanseri. Yani bundan çıkartacağım sonuç, akciğer kanseri toplumda epidemiyolojik olarak ciddi anlamda büyük bir sıklığa ve mortalite oranına sahip. Ülkemizde erkek ve kadınların birlikte değerlendirildiği bir epidemiyolojik çalışmada akciğer kanserlerinin %30 ile en sık görülen kanser olduğunu biliyoruz. Sağlık Bakanlığı verilerine göre bu verileri rahatlıkla kullanabiliriz. Gene Sağlık Bakanlığı verileri dışında IARC gibi kanser epidemiyolojisi ve istatistiği ile ilgili database'i göz önüne aldığımızda Türkiye için akciğer kanserinin 100 binde 62 ile en sık görülen kanser olduğunu, kadınlarda ise akciğer kanserinin 6. sırada görüldüğünü hepimiz biliyoruz. Bu şu anlama geliyor. Yaklaşık olarak 75-76 milyonluk bir Türkiye nüfusu düşündüğümüz zaman her yıl erkekler arasında 23 bin 24 bin civarında yeni tanı akciğer kanseri, kadınlarda ise yaklaşık olarak 3 bin civarında yeni tanı akciğer kanseri olduğunu söylemek mümkün. Yani toplamda yaklaşık olarak 26 bin 27 bin civarında bir yıl içerisinde ülkemizde akciğer kanseri görülüyor. Tabii insidansın erkeklerde azaldığını ve bunun da sigara ile ilgili yapılan reklamların başarılı bir sonucu olarak ortaya çıktığını söylemek